Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar, D W Haber'e hoş geldiniz. Marmaris'teki orman yangını endişelere neden oldu. Tarım ve Orman Bakanı Kirişçi, yangının büyük oranda kontrol altına alındığını açıkladı. Türkiye Ormancılar Derneği'ne göre geçen yılki yangınlardan gerekli dersler çıkarılmadı. Mısır Çarşısı'nda bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yedi kişinin öldüğü patlamaya ilişkin davada sosyolog Pınar Selek hakkındaki beraat kararı yeniden bozuldu. D W Haber'e konuşan Selek'in avukatı ve kardeşi Seyda Selek, beraat vermek dışında başka seçenekleri yok dedi. Hükümetin yalan haberle mücadele için hazırladığını söylediği sosyal medya yasasını gazeteciler protesto etti. Gazeteciler yasayla basında iktidarı desteklemeyen gazetecilerin ve sosyal medya kullanıcılarının hedef alındığını vurguluyor. Kadınlara yönelik şiddetin önlenmesini öngören İstanbul Sözleşmesi'nin feshinin iptali için Danıştay'da açılan davada sona gelindi. Kadın haklarını savunan hukukçulara göre şiddete sıfır tolerans göstereceğiz denilmesine rağmen kadınlar korunamadı. Bu nedenle sözleşme geri gelmeli. Yazın gelmesiyle ilk büyük orman yangını dün Marmaris'te çıktı. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi yangının büyük ölçüde kontrol altına alındığını açıkladı. Geçen yıl Marmaris'in de aralarında bulunduğu farklı kentlerde çıkan yangınlarda yüz kırk bin hektarlık alan zarar görmüştü. Hükümete orman yangınlarına karşı yeterince hazırlıklı olmadığı eleştirileri yöneltilmişti. Peki geçen yılki yangınlardan gerekli dersler çıkarıldı mı? Türkiye Ormancılar Derneği'ne göre bu sorunun yanıtı hayır.
Muğla'nın Marmaris ilçesi Bördübet mevkisindeki ormanlık alanda dün akşam saat sekiz civarında orman yangını başladı. Yangını söndürme çalışmaları devam ederken Fethiye ve Datça'da çıkan yangınlar kısa sürede söndürüldü. Yaz döneminin ilk büyük orman yangını gözleri bir kez daha yangınla mücadele kapsamında alınan önlemlere çevirdi. Geçtiğimiz yıl beş yüzden fazla noktada çıkan yangınlarda yüz otuz dokuz bin hektarlık alan yanmıştı. Bu miktar Türkiye'nin son on yıl içerisinde yaşanan yangınlarda kaybettiği ormanlık alanın yaklaşık yüzde altmış birini oluşturdu. Özellikle Türk Hava Kurumu uçaklarının kullanılmaması ve yangınlarda hazırlıksız yakalanılması eleştirilmişti. Peki Türkiye bu yıl orman yangınlarına hazır mı?
Dün akşam başlayan Marmaris'teki yangın yine geçmişteki yaşanan mega yangınlardaki sıkıntının devam ettiğini bize gösteriyor. Maalesef geldiğimiz nokta itibariyle bıraktığımız yerde olduğumuzu gördük.
Özkara yangına karadan müdahale konusundaki eksikliğe dikkat çekiyor.
Öncelikle arazözlerde yine maalesef yeteri kadar işçi çalıştırılmıyor. Alınacağı söylenen beş bin işçinin işlemleri tamamlanıp eğitimden geçirilip alanda yararlanılamıyor.
Bunun yanı sıra taşeron işçi adı altında yürütülen, özel sektörle yürütülen bir çalışma var. Bu gerçekten sıkıntılı bir çalışma. Bu çoğunluğunun Orman köyünde yaşayan insanlardan olması son derece önemli. Tecrübeli olması son derece önemli.
Havadan müdahale konusunda yangın söndürme uçakları bu yılda tartışma konusu. Türk Hava Kurumu'nun amfibik uçakları geçtiğimiz yıl kullanılmamıştı. Bu yılsa bir Temmuz'dan sonra kullanılacağı duyuruldu.
Amfibik uçaklar gölden, denizden ve barajlardan aldığı suyu anında yangın bölgesine ulaştıran, yani birim zamanda gerçekten yangına müdahale etmeye çalışan sistemler. Eğer amfibik araçlar yoksa bu sıkıntı. Dolayısıyla bunu da özellikle belirtmek istiyorum.
Öte yandan Orman Genel Müdürlüğü bütçesinin merkezi bütçedeki payının geçmiş yıllara göre düşüklüğü de dikkat çekiyor. D W Haber'in Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı verilerinden derlediği bilgilere göre Genel Müdürlük bütçesinin merkezi bütçedeki payı iki bin on beş yılında yüzde sıfır nokta elli dört oranındaydı. Bu oran geçtiğimiz yıl yüzde sıfır nokta otuz bire kadar düştü. Bu yıl nispeten biraz artırılsa da yüzde sıfır nokta otuz beşte kaldı. Böylece aradan geçen yedi yılda neredeyse yüzde otuz beş oranında azalmış oldu. Bu arada Genel Müdürlüğün yangınla mücadele bütçesinde de bir azalış görüldü. Geçtiğimiz yıl yangınla mücadele için sekiz milyar yüz milyon T L harcanmıştı. Ancak bu yıl yalnızca beş milyar dört yüz milyon T L'lik kaynak ayrılması öngörüldü.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu E P D K'dan elektrik zamları ile ilgili açıklama geldi. E P D K Başkanı Mustafa Yılmaz, elektrik fiyatlarına yüzde otuz oranında zam yapılacağı iddialarını yalanladı. Yılmaz, kurumumuzun gündeminde herhangi bir tarife değişikliği yok. Vatandaşlarımızın böylesi mesnetsiz haberlere itibar etmemesini rica ediyoruz dedi. D W Haber'in edindiği bilgilere göre elektrik dağıtım şirketlerinin yöneticileri geçen hafta Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'le bir araya gelerek zam istedi. Toplantıda elektriğe Temmuz'dan itibaren yüzde otuz zam gelmesi kararının alındığı iddia edilmişti. Mısır Çarşısı'nda bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yedi kişinin öldüğü patlamaya ilişkin davada sosyolog Pınar Selek hakkındaki beraat kararı yeniden bozuldu. Daha önce dört kez beraat eden Selek'in hukuki mücadelesi yirmi dört yıldır sürüyor. Selek'in avukatı ve kardeşi Seyda Selek, D W Haber'e yaptığı açıklamada yaşadıklarını Çin işkencesi olarak tanımladı ve ne olursa olsun mücadelelerini devam ettireceklerini söyledi.
Yargıtay Genel Ceza Kurulu bin dokuz yüz doksan sekizde Mısır Çarşısı'nda yedi kişinin öldüğü, yüz yirmi yedi kişinin de yaralandığı patlamaya ilişkin davada sosyolog Pınar Selek hakkında verilen beraat kararını bozdu. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Selek, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle yeniden yargılanacak. D W Haber'e konuşan Selek'in avukatı ve kardeşi Seyda Selek, kararı kabul etmediklerini söylüyor.
Ve artık şu aşamadan sonra beraat vermek dışında başka bir seçenekleri yok. Yani dosya ortada. Dosya o kadar e, net ki e, bomba olmadığı e, kesin. E, bilirkişi raporları, bilimsel raporlar gaz kaçağı olduğunu söylüyor.
Pınar Selek dokuz Temmuz bin dokuz yüz doksan sekizde İstanbul'daki Mısır Çarşısı'nda meydana gelen patlamadan iki gün sonra gözaltına alınmıştı. Kriminal laboratuvar raporu bomba bulgusu olmadığını belirtse de Selek örgüt suçlamasıyla D G M askeri hakimliğince tutuklanmıştı. Emniyet bomba uzmanlarının olay yeri inceleme raporu da patlamaya bombanın yol açmadığı sonucuna varmıştı. Selek hakkındaki iki beraat kararının ardından dosyaya Abdülmecit Öztürk dahil edildi. Öztürk, polise verdiği ifadede Mısır Çarşısı'nı bombalama eylemini Selek'le birlikte gerçekleştirdiklerini öne sürdü. Daha sonra bu ifadenin işkence altında alındığını savundu. Öztürk ve Selek on dokuz Aralık iki bin on dörtte beraat etti.
Dolayısıyla ki bu çocuk beraat, Pınar'la birlikte beraat ediyor ve onun beraati kesinleşiyor. E, ama onun ifadesine dayanarak Pınar yargılanmaya devam ediyor. Hani bu akıl alır gibi bir şey değil.
Avukat Selek, gerekçeli kararı henüz görmediklerini, kararı basından öğrendiklerini dile getiriyor.
Eğer hala bunu uzatmaya çalışıyorlarsa hani e, akıl alır bir yanı yok. Yani hani e, kelime bulamıyorum söyleyecek. Yani Çin işkencesi dediğim bu. Yani gerçekten bir Çin işkencesine döndü. E, ve son beraatten sekiz sene sonra hani nasıl bunu e, bozabiliyorlar? Hani bunu da anlayabilmiş değiliz. E, biz sonuna kadar hani ne olursa olsun hukuk mücadelemizi devam ettireceğiz. Çünkü gerçekten çok haklıyız.
Selek daha önce dört kez beraat etti. Yargıtay'ın bozma kararı son beraat kararından yaklaşık sekiz yıl sonra geldi.
Tatile girmeye hazırlanan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde yakında çok önemli bir yasa olacak. Kamuoyunda sosyal medya yasası olarak bilinen, iktidarınsa dezenformasyonla mücadele ismini verdiği teklif toplumun birçok kesiminde kaygıya yol açıyor. Çünkü yasanın hem basına hem de sosyal medya kullanıcılarına sansür ve otosansür getireceği endişesi hakim. Gazeteciler bu nedenle yasanın geri çekilmesi için dün İstanbul'da, bugünse Ankara'da eylem yaptı ve sansür yasasına hayır dedi.
Sosyal medya ve internet medyasında yapılacak yasal düzenlemeler uzun bir süredir Türkiye'nin gündeminde. Düzenlemenin içeriğine dair iktidardan önce rahatlatıcı açıklamalar gelse de teklifteki bir madde hem sosyal medya kullanıcılarını hem de gazetecileri kaygılandırıyor. Yasa teklifinin yirmi dokuzuncu maddesiyle Türk Ceza Kanunu'na bir ekleme yapılıyor ve halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığıyla ilgili gerçeğe aykırı bir bilgiyi kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayan kimselerin bir yıldan üç yıla kadar hapiste cezalandırılması isteniyor. Peki sahada çalışan gazeteciler bu konuda ne düşünüyor?
Doğrudan bir kere keyfi bir uygulamanın içine alınacağız. Başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Sadece başımıza gelebileceğin en kötüsünü biliyoruz. Ve bugüne kadar yaşananlar özellikle basın alanında hep en kötüsünden başladığı için burada da mesela şu olur. Benim hep savunduğum şey, gazeteci haber saklamaz. Bir haber aldıysanız, bunu söylüyorsanız ya da yorumluyorsanız ki burada daha sonradan eklenen hükümlerle internet de bu yasanın içine alınmış durumda. Benim yaptığım yayınlar anında YouTube üzerinden, herhangi sosyal herhangi bir sosyal platform üzerinden durdurulabilir.
Hukukçular da bu maddenin yasaların belirlilik ilkesini çiğnediğini ve muğlak olduğunu belirtiyor.
Emeğimi sosyal medya üzerinden e, yayınlayan, yaptığım haberleri YouTube ve Twitter hesaplarım üzerinden paylaşan birisiyim. E, ve kendimce gelir modelini de halkın destekleriyle bu şekilde sağlıyorum. Bu yasa çıktıktan sonra e, gerek insanların ihtiyaç duyduğu doğru haberi e, kendi mecralarımdan yayınlayamayacağım. E, en basitinden bizi etkileyecek durum bu. İkincisi de ben aslında e, bugünden değil, yarın neler paylaşamayacağız. Beni en çok düşündüren bu.
Türkiye gündeminde yer tutan toplumsal olaylarda ya da yangın, deprem gibi afetlerde yapılan habercilik nasıl etkilenecek? Bu düzenleme gazetecileri otosansüre mi itecek?
En e, basit örneğini daha dün Marmaris'teki orman yangını sırasında yaşadık. E, işte Cumhurbaşkanlığından yapılan bir açıklama, e, işte motivasyonu kırıcı, bozucu şeyler söylemeyin. Mesela Orman Bakanlığı'nın bir orman yangını ile ilgili verdiği bilgi dışında, hayır ben de şunu öğrendim diye yazdığınız anda bir tane savcı, bir tane yetkili makam bizce öyle değil dediğinde tamamen muğlak bir biçimde, tamamen soyut bir soruşturmayla hapis cezası alabilirsiniz. Dahası çalıştığınız yayın organları ceza alabilir.
Yasa teklifi en son Adalet Komisyonu'nda muhalefetin ve basın örgütlerinin itirazlarına rağmen kabul edilmişti. Şimdi sırada genel kurul aşaması var. Ancak gazeteciler teklifin geri çekilmesini talep ediyor.
Yani riskli olacak. Daha bu yasa yürürlüğe girmeden bile, ortalıkta yokken bile hepimiz biliyoruz ki ENAG'la ilgili olarak akademisyenler kriminalize ediliyorlar. Yani belirsiz kavramlarla dolu bu madde. Yani kamu barışı, kamu güvenliği, bunun, bunun bozulmasına kim nasıl karar verecek, kim tespit edecek?
C H P'nin yasayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabulü ve Cumhurbaşkanı'nın onayının ardından Anayasa Mahkemesi'ne taşıması bekleniyor.
İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi kararının iptali istemiyle açılan davanın son duruşması yarın Danıştay'da görülecek. Danıştay Savcısı mütalasında İstanbul Sözleşmesi'nin fesih işleminin iptalini istedi. Davayı izleyen kadın hakları savunucuları ve hukukçular haksız tahrik indirimi verilen Pınar Gültekin cinayeti davası gibi durumların artacağından endişe ediyor ve kadına yönelik şiddetin önüne geçilmesinin en etkili yolunun sözleşmeye geri dönülmesi olduğunu vurguluyor.
Türkiye, İstanbul Sözleşmesi olarak bilinen kadına yönelik şiddet, ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi'nden yirmi Mart iki bin yirmi bir tarihinde Cumhurbaşkanlığı kararı ile çekildiğini duyurdu. Kararın ardından kadın örgütleri, barolar, sivil toplum kuruluşları ve siyasi partiler kararın iptali için Danıştay'a başvurdu. İlk duruşma yirmi sekiz Nisan'da görüldü.
Tek adam kararıyla meclis kararı olmadan bir karar verildi ve İstanbul Sözleşmesi'nden maalesef ben hala çıkıldı demek istemiyorum ama çıkıldı.
Hukukçular meclis kanunuyla taraf olunan sözleşmeden sadece meclis kararıyla çıkılabileceğini, dolayısıyla kararın hukuksuz olduğunu vurguluyor. Yarın kararın iptali için açılan davanın dördüncü ve son duruşması görülecek.
Savcılar da aslında bizim söylediğimiz argümanlardan hareket ederek bu kararın uygun, uygun olmadığını ve iptali gerektiğini söylediler.
Danıştay'da savcılar var dedik, savcılı, savcılığın mütalasıyla, dört savcının mütalasıyla. Biz şimdi Danıştay'da hakimler de var demek istiyoruz.
Avukatlar haksız tahrik indirimi verilen Pınar Gültekin cinayeti davası gibi durumların artacağından endişe ediyor ve bu nedenle Danıştay kararının önemine dikkat çekiyor.
Şiddete karşı sıfır tolerans denildiği bir e, ortamda e, bu karar İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıldığı için olduğunu düşünüyorum ben.
Tüm kadınları isyan ettiren, son derece adaletten uzak bir karar bu karar. Ve bu, bu gibi kararlar çoğalıyor ne yazık ki. Yargı kararları da maalesef katilleri cesaretlendirecek şekilde çıkmaya başladı. Bütün bunların önüne geçmenin tek yolu İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönmek ve İstanbul Sözleşmesi'nin bütün hükümlerini uygulamaktan geçiyor.
Hükümetin sözleşmeye gerek olmadığı argümanına da karşı çıkıyorlar.
Hani dediler ya kendi iç mevzuatımızla kadınları koruyacağız, bizim bu sözleşmeye ihtiyacımız yok. Ama bu sözleşmeye ne kadar çok ihtiyacımız olduğunu zaten günümüz koşulları ortaya koydu. Şiddete sıfır tolerans göstereceğiz denilmesine rağmen kadınların korunamadığı ortaya çıktı. Kadın cinayetlerinin artmasının, aile içi şiddetin e, yükselmesinin sebebini sözleşme olarak gösteriyorlardı. Ama e, sözleşmeden çekildikten sonra da çok sayıda kadın öldürüldü ve şiddet e, yine yükselmeye, kadınlara karşı uygulanmaya ve e, oranını artırmaya devam etti.
Yarın görülecek son duruşma sonrası Danıştay'ın en geç birkaç gün içinde kararını açıklaması bekleniyor.
Böylece bültenimizin sonuna geldik. Yayınlarımızda yer verdiğimiz haber ve röportajların çok daha fazlasına D W Türkçe'nin internet sayfasından ulaşabilirsiniz. D W Haber günün gelişmeleriyle yarın aynı saatte Twitter ve YouTube yayınlarında sizlerle olacak. İyi akşamlar.